Denize, plaja yine 600 metre yakınlıktayız arkadaşlar. Denize, plaja 600 metre yakınlıktayız. Bu ev Didim Hisar Mahallesi'nde, ancak Didim Hisar Mahallesi ile Mavişehir'in kesiştiği bir konuda yaz kış kalabilirsiniz. Arsası 316 metrekare. Bundan bir ev daha tanıtmıştık. Unutmadan fiyatını söyleyeyim. Bundan aynısı ikizi gibi bir ev daha tanıtmıştık. O 16 bindi, bu 15 bin TL. Bu 15 bin TL. Güney batı cepheli bir ev. 5 gözden oluşuyor. Zemin katta salon, ayrı mutfak var. Üst katta da 3 oda var. Odanın biri ebeveyn banyolu. Panjurları var. Kamera sistemi takılı. İki evde köşe başı. Bu 15 bin. Bir de 16 tanıtmıştık. 16 niye 16? 12 tarafı parktı. Bunun da köşe başı oluşu var. O diğeri parklıydı. İşte ev bu arkadaşlar. Bu. Sonra yavaş yavaş evimizi okuyalım. Evimizi okuyalım. Ondan sonra ilginizi çekerse gelin yerinde bakın. Biz hiçbir eve şöyle böyle demiyoruz. Biz desek altında, siz gelin yerinde bakın arkadaşlar. Yani bu havada bugün biraz kapalı. Diğer videoda da dedik arkadaşlar. Böyle bir toz bulutu var. Yağmur sanki toprak yağıyor gibi. Sevgili arkadaşlar, burası güney cephe, güney cephe. Biz de bazen yollar falan düzgün olunca bu araçla geliyoruz. Bazen işte adamın malı var, yemiyor, binemiyor, bir şey yapıyor. Biz de dağlara mağlara çıkıyoruz, arabamız var, binemiyoruz. İşte valla bugün bir takastan bir yer geldi, dedik değiştirelim. Anlaşamadık. O yüzden o ufak ekonomik arabalar daha mantıklıdır diye düşünüyorum. Arkadaşlar işte bu tarafı gösterdik, havuzu. Burada da bir alan var ama bu kamelya alanı değil. Kamelya alanını göstereceğiz. Bu alan herhalde anlaşıldı. Sonra yol aldık, geldik. 3 basamakla bahçe seviyesine çıktık. Burada da bir meyilli bir yol var arkadaşlar. Dört tarafı açık, TDK'daki gibi, Türk Dil Kurumu diyorum ya, ondaki gibi müstakil. Bunlar mantolamadır. Renkler de böyle kullanılmış. Üstteki renkler değişik. Çatı çelik çatı. Bunlar da gece akşam saatlerinde zaman uyarlı evi süslüyor. Denize yakınlığı iyi. Saktur plajına yakındır. 15 milyon TL ve yol aldık, geldik, geldik, geldik. Evin arka tarafında göstereceğiz. Barbeküsü burada, barbekü. Dilim döndü, yavaş yavaş öğrendim. Barbekü bu yıkama yeri. Ondan sonra burada da bir kamelya alanı var. Havuzdan sonra buraya mı gelinir, oraya mı gidilir? İşte alarmı var. Güzel lambalar takılmış. Köşe başı oluşu, denize yakınlığı. İlginizi çekerse yol alın, gelin beraber bakalım. Şimdi buradan bu çelik kapılara bile panjur yapmışlar. Buradan merhaba evimiz dedik. Merhaba evimiz dedik sevgili arkadaşlar. Eve merhaba dedik. İyi günler ev. Gözüm düşmanda, kulağım sende. Ben bazen konuşuyorum. O örnek misali siz bakın arkadaşlar. Yani ben şimdi bir şeylere böyle refleksle konuşmuş olurum. Siz eve bakın. Ben dediğime bakmayın. Yerinde nasılsa göreceksiniz. Bu çelik kapı, bu vestiyer, burası da vestiyerin devamı. Şimdi siz eve baka durun. Ben demin geldim. Bir arkadaşlar vardı burada çalışıyordu. Burası salon. Ben dedim nerelisiniz dedi.
Suriyeliyiz. Ya ben İngiltere'ye gidiyorum Suriye. Almanya'da arkadaşlar geliyor Suriye. Her taraf. Allah kimseyi vatanından etmesin cuda. Ne diyor? Beni Mehmet Akif'in öyle bir şey vardı. Etmesin beni vatanımdan cuda. Çok güzel bir şey ama şimdi anımsayamadım. Bazen ilham gelmiyor. O yüzden acıdım yani. Allah kimseyi toprağından etmesin. İngiltere gidiyor Suriyeli. Buraya geliyor Suriye. Her yer. Yani Didim'de pek yok da. Ama acıdım. Allah kimseyi vatansız bırakmasın. Burası salon arkadaşlar. Vestiyeri gösterdik. Sonra bu ayak yolunu da gösterelim. Sonra mutfağa girelim. Bunlar da hep birilerinin, emperyalistlerin politikası. Bu da ayak yolu arkadaşlar. Mutfağı da göstereceğiz. Geçen gün ben bir televizyonda bir belgesel izledim. Evler gelir gider. Yani ihtiyacı olan gelir bakar. Belgeselde 1940'larda mı? 40 kaçlarda? Amerika'da mısır tarlaları çok büyükmüş arkadaşlar. Mısır ekiyorlar. Bu mısırı nasıl satacaklar? İşte bize ve bize denk gelen ülkelere satmak için bizim zeytinyağımızı da onların politikası kötülemiş. Hatta onun üstüne türküler yapılmış. Belgeselde izledim. Zeytinyağı işte kanser yapıyormuş falan 1940'larda. Öyle bir hadise çıkarmışlar ki Amerikalılar. Kendi mısırını satsın diye hatta üstüne türküler yapılmış. Zeytinyağı yiyemem, asma fistan giyemem, sen cahilsin, seninle evlenemem. İşte Amerika politikası da ülkeleri yıkıyor, yapıyor. O yüzden acıdım, aklıma da o geldi. O belgeseli izleyin arkadaşlar. Burada da terekler var, terekler var. Belgesel miydi, haber miydi bir yerde izledim. Burası şişman buzdolabı. Serkan abi selamlar. Burası mikrodalga. Burası da ocak üstüne dablumbaz. Burası yıkanma yeri, burası bulaşık. Tekrar tereklerin devamı. Duman sensörü. Oradan da zaten kapıyı göstermiştik. Bu vida da geçen bir lastikçiye gittim. Bir hanımefendi vardı. Böyle İstanbul Türkçesi konuşuyordu. Lastik patlamıştı. Hanımefendi de bana dedi, evladım dedi, bu vidaları dedi birileri atıyor yola. Dedim, kim atıyor abla dedim. Öyle yapıyor ki lastikler patlasın diyor dedi. Valla dedim abla öyle bir şey nasıl yaparlar? Ama hanımefendi doğru bir insandı. Birileri yapıyormuş. Bunları atıyorlarmış. Yapanlar varmış. Herkesin bir şeyi var. Ve arkadaşlar zemin üstü birinci kata çıktık. Bunu da ben elimde görünce o aklıma geldi. Burası da zemin üstü birinci kat. Ve ebeveyn banyolu odaya geldik. Bu da birinci oda. Canı, cananı, bütün varanı alsan da huda, etmesin tek beni vatanımda cüda. O da Suriyelileri görünce Akif'in sözleri aklıma geldi. Burası birinci oda arkadaşlar. Hepimiz bu şeyleri biliyoruz. Bunu söyleyince birileri diyor ki aa sen ne diyorsun? Ama doğru yani, herkesin bir ülkesi var, herkesin güzel şeyi var. Acıdım adamlara. Reflekste bir ben vardır benim benden içeri gibi insanın aklına geliyor. Burası da birinci oda ve içindeki banyo.
Evet, birinci oda ve içindeki banyo. O yüzden arkadaşlar <clears throat> bu birinci oda ve içindeki banyo. Sonra ikinci banyoyu da gösterelim. Sonra da yavaş yavaş. Evet, bu da ikinci banyo arkadaşlar. Çamaşır makinesinin yeri merdiven altında aşağıda vardı ancak burada düşünülmüş. Burası da etti ikinci banyo. İkinci banyomuz da bu. Canı cananı alsan da huda. Huda. Etmesen tek beni vatanımdan cüda. O yüzden Suriyeliler işte böyle perişan haldeyken <clears throat> o şiir aklıma geldi. Burası da kocaman oda arkadaşlar. Kocaman odamız da bu. Bu odayı da gösterdik. Canı, cananı, bütün varamı alsan da huda. Etmesin tek beni dünyada vatanımda cüda. Mehmet Akif demiş. Allah Suriyelilere de yardım etsin. Burası da ikinci oda. Çalışıyorlar inşaatta da ondan böyle içimden geldi. Evet, burası da üçüncü oda arkadaşlar. Burası da üçüncü odamız da bu. Üçüncü odayı da gösterdik değil mi Can? Eksik bir şey kaldı mı? Arkadaşlar ilgisiz konuşmuş olabiliriz. Birileri şiirimizi de sevmemiş olabilir. Biz konuşuyoruz yani. Doğru olan neyse bizim vicdanımızı kabul etti. Biz öyle yol alıyoruz. Evlerin en güzeli sizin olsun. Kimse diğer dünya bir çakı, bir çivi bile götürmemiş. Olursa olsun, olmasa vallahi hiç de yorulmaya gerek yok. Allah kimseyi onursuz, yüz kızartıcı, başka garip garip şeylerle muhatap etmesin. Adam yüreği olsun. Bak çok adamlar görüyorsunuz, heykelleri var değil mi mesela? Asırlarca tarih yazmışlar. Ama hiç varlıkları yokmuş ama heykelleri var. Ama diğer dünyada gidip gelen yok ama heykelleri var. İşte ister öyle seçersiniz, ister ev seçersiniz. Ama mantıklı olan her şey fanidir yani. Giden yok seferinde, her biri mutludur belki. Kimse seferden geri dönmemiş. Yani kimse haber de almamış. O yüzden boş şeyler olursa iyi olur, olmasa sıkıntı değil. Bir hatamız olduysa kusura bakmayın. Saygılarımla iyi günler.